<laughs> Oley! Oo. <laughs> İndir bakalım. Al kumları. Oo Arya çok aldın. <laughs> Arya o tarafa doğru dönüyor mu? Ha dönüyor. İnanamazsın, nasıl yaptın? Arya süper. Arya dön, şuradaki toprakları al bakalım. Şimdi al. Evet. Arya kumları oradan al buraya dök. Oradan al buraya dök. Al şimdi toprağı. Al şimdi. İyice aşağı indirdin mi?
Şöyle yapınca buraya
Evet. <laughs> Al şimdi toprağını. <laughs> Ya nasıl çeviriyorsun sen ya? İndir şimdi, al toprağı. Toprak nasıl alınıyor? Toprak nasıl alınıyor bakalım. Ama bak bundaymış kızım. Ha bunu da iyice indir. İndir bununla. Bak şimdi bak böyle. Bak. Hop. Bak. Gördün mü? Toprağı böyle alıyorsun. Evet şimdi al. <laughs> Buraya gel bir de. Bu toprakları al bakalım şimdi. Evet al bakalım toprağı. Şimdi onu kullan. Evet onu kullan. Çek kendine, kendine çek. Şimdi kendine çek onu. Şunu kendine çek. Çek kendine, kendine çek. Böyle kendine. Çek bak. Bak aldı, görüyor musun? Kaldır şimdi. Bak sana dedim. Ya oley.